Arkadaşlar, bu önceki videonun devamı. 2/1 olacak o. Şimdi oradan 5 dakikayı tamam. 6 dakika diyelim. 17 dakikalık bir video bu. Lodge ev yapıyorduk en son. Lodge House. Şöyle denize sıfır. Uf. Aga burayı plaj falan da yaparım ben ya. Tenis kort falan filan da yapacağız oğlum buraya. Haritamız aşırı büyük yani. Burayı iyice bir şehirleştirme yapmamız gerekiyor. Şimdi 2-1 olarak yapacağım. Part bilmem kaç oldu artık. Bilmiyorum. Part yani bilmem kaç cidden yani. Ben niye hala buranın merdivenlerini falan yapmadım da ben buranın içerilerini niye falan niye yapmamışım ya? Şuraları bir yapmadan niye yukarı geçtim ya? Ha tamam. Ya. Bakalım şu merdiveni de yap da artık yeter yani. Part 1 2.1 olacak. Yani part 8 mi 7 mi ne işte. Part 7 8 2.2 olacak. Bu 2 2/2, bu da 2/1 olacak. Allah. Yani abi orada yanlışla videomu bitirdim. O kötü oldu işte yani ben o yüzden şey yaptım zaten. Şimdi bak en aşağı gönder diye en yukarı gönderecek. Ya oğlum niye en aşağı en son göndermiyorsun? Böyle görünmez görünmez göremiyorum ki blokları ya. Evet. 3410'dan 12 seviye son. Ben mi hızlı yapıyorum? Yoksa zaman mı geçmiyor? Zaman geçmiyormuş. Abi elmas biriktirip bunları falan da şey yapacağım ha. Lurge olsun. Aga lurge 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 lurge. Bitsin artık şu lurge'ler ya. Şimdi ben bu lurge'ü bitirdim de. Aynen mini katlara geçiyoruz.
Minik katlarda da artık yer kaldı mı bilmiyorum ki. Kuyuya falan yaparım da yani. Etrafı dağlık, dağın ortasında bir ova, bir göl. Mükemmel ya burası. Piyer falan da yapılmalık yer yani. Piyer falan yapabileceğim başka bir göl falan yok etrafımızda. Şehrin merkezine yakın güzel bir göl. Şimdi ben mi yavaş yapıyorum ya Allah'ım yarabbim. Ya burayı niye en son yapıyor ya? Oyun. Burayı tamamladık. Ya ben yine dona kaldım ya, susup. Susup dona kalmam benim kötü yanım işte. Abi en azından bu serinin bitimini hızlandırdı. Ne oluyor dışarıda? Birileri bağırıyor. Korkmaya başladım hemen. Allah'ım onun için 30. Ya. Ya zamanın geçmesi. Oğlum bir aşağı. Hay beni. Bir yürü yürü gitmiyor bu gölde ya. Şuralardan bir yerlere sıkıştırabilirsem iyi olacak. Ben bunu sıkıştırdım buraya. Hop oğlum Spiderman gibi hızlı yapıyoruz ya. Ama hat bitti. Hat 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 hat. Stone at. Buraları da büyütelim azıcık yani. Eskinin büyüklüğünü verelim buralara da.
Bu video neden böyle? Bu video neden böyle? Bu video neden var yani? Neden var arkadaşlar? Bitmesi için var. Bitmiyordu, bitmiyordu, bitmiyordu. Bilemiyorum neden bitmiyordu. Bitmeyeceğinden %100 eminim. Allah'ım yine yürüyeceğim. Lighthouse'un orayı da orada değildi. Ben nereye doğru yürüyeceğim de bilmiyorum. Ne tamam. Tower buralardaymış. O. Kısa dışarıdaki seslere kulak vermeyin siz. Hoppala. 117 blok mu? 117 sadece. Ben 117 bloğu 120 lira harcadım. Blok başı bir altından fazla yani. Ciddi. Ciddiyim. Yani bir blok başı 1 liradan fazla denk geldi bize. O stone at 2 tane mi? Evet, ben ev yapacak yer bulamıyorum işte, tek sıkıntı o. Allah'ım. Aga bak bu iş benim yoruyor yoruyor yani parmak işi. Oradan oraya yürü, oradan oraya yürü. Sıkılıyor daha insanda ya. Stone at. Neresi genişti? Bir yere yetmem lazım benim bu ev. Ha, burası iyi güzel. Ha, yok yani yer yok abi şehirde. Gittikçe küçülerek fakirler yani yoksullar küçük evler mahallesi de buraya doğru geliyor yani. Küçük evlere yer bulamıyoruz ya. Küçücük evlere yer bulamıyoruz.
Dağı fena bir şekilde parçalamışız. Dağın içine de ev yapınca biraz anlam kalmıyor ama oyunun. Yani bir şeyler yapacağız biz de. Ne diyorum ki ya. Aga denge devlerin geçerse var ya diyor. Blacksmith. Yani klasikleşiyor artık buralarda. Abi köyün merkezi buraya doğru geliyor ha. Merkez olacak buralar yakında. Bari ben dedim abi buralar değerlenecek dedim. Değeri düştü. Ben bunu nereden bilmem. Şehir diğer tarafa doğru ilerlemiyor çünkü. Şehrin küçük evleri yakınlık konusu orası kule savunma olarak geçtiğinden dolayı orada çok fazla şey olmuyor. İsmi neyse işte. Bu arazilerden evi alın demiştim ben bunlara. Bunlar da arazilerden tutmadılar. Tutmadığı sonucunda siz gördünüz. Beni çok alakalı ediyor. Etmiyor yani. Ben yapıyorum zaten hep. Large hut. Bak abi bak gittikçe fakirleşiyor. Lighthouse. Lighthouse bir umutlandırdı biraz daha ama. Biliyorlardı, korktukları şey de buydu zaten buradan arazi alırken. Şehrin buraya doğru gelmesi. Kimse şehir içinde ev istemez değil mi? İşte onların başına gelen de bu zaten. Şehir içine ev gelmesi. Yani tekrardan dağı delmeye başlamayacağım ben. Dağ delince kötü oluyor ya. Ne? Ne? Biz de buraya modern atlarımızı yaparız. Modernleşmiş artık, klasikleşmiş doğrusu artık. Modern olanlar onlar.
Evet yani bir site gibi oldu ya buralarda. Bir 150 ondan bunu da şundan kazanıyoruz. Çok da bir kazancımız olmuyor ama. 2170 altın. Ey. Buraya da bir apartment yapmaya gelmiyor. O vadinin ortasına. Aperimax. İşte her neyse ismi. Aga oraya. Ondan sonraki ev neymiş abi? Sonra yapacak vaktimiz yok bizim. 17. dakikada bitireceğiz zaten. 375 blok. O zaman bu bloktan sonra şehrimize bir kuş bakış bakarız. Çünkü okul bayağı büyük bir yapı. Ki yani şimdiden kaç dakikamız kalmış? 3 dakikamız kalmış. O yüzden yapmıyorum abi. Haberim at. Abim yani çok şehir buraya doğru büyüyecek. Abi buranın yeri güzel şu anda işte. Sonrası bu ağaçlar falan filan hepsi gidecek. Darlık kurulu yapmıyoruz ya biz ovalardan gidiyoruz yani. Dağların üstüne genellikle ahır yapıyoruz. Biz artık minik evleri ahıra doğru çıkaracağız. Abi yapacağım lan. Yapacağım oğlum. Yapacağım. Parayı burada bitiriyoruz da yine. School. Heh, kaç? 587 iyiymiş, kısaymış. Kısaymış. Ama şimdi speedrun açmamız lazım. Çünkü bir de bunun bakma işleri de var. Oo, hızlıca hızlıca hızlıca. Bunu kapatma işi de var. Göçürdeme işi de var. Oo, ellerim yoruldu, ellerim yoruldu, ellerim yoruldu sabahtan beri. Arkadaşlar yaklaşık yarım saate yakındır. Bunu yapıyorum yani. Ne diyeyim ben? Ya, tabii tebrik alırım yani. Tebrik izlemenizdir yani. Bir de abone olsanız var ya cillop gibi olur.
Of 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 of. Bir dakikamız kaldı, bir dakika. 24 saniyede tamamlarsam aşırı iyi bu arada. 24 saniyede en az 500'e gelebilirsem çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hızlıca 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 yapalım. Kanka bug'a girdim. Kanki bug'a girdi. Bak. Bak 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 bak. Of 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 of. Bitti. 15.650. İyiydi. Şimdi map'e bakalım. Oğlum. Hepimiz böyle kaydırabiliyormuşuz lan. Aga. Şehir bir şey söyleyeyim mi? Aşırı fazla büyümüş. Şimdi şehir bu iki taraftan büyümüş bayağı. Ama büyümüş cidden yani bayağı. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Ne diyelim yani. Videoyu izlemeyi, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız. Yani unutmayınız değil. Yapmak istiyorsanız yaparsınız. Gönlünüzden ne geçiyorsa. Lütfen. Hadi görüşürüz.